Ek Gelir kanalımdan selamlar. Yine Bitcoin kazanmak ile alakalı yeni bir videom ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Bitcoin kazanmak ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde Bitcoin kazanmak. Bu Bitcoin'i TL'ye çevirdiğimiz zaman çok güzel kazançlar elde edebileceğinizi bildiğinizi varsayıyorum. Günlük olarak 5 dolar kazanabileceğiniz BTC Clicks web sitesi sayesinde çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Referans da çekerseniz çok güzel kazançlar aylık olarak BTC cüzdan adresinize çekebilirsiniz. Web sitesi güvenilir ve ödemelerini 2013 yılından beri yapmaktadır. YouTube'da arkadaşım olarak kanalıma abone olarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Laf fazla uzatmadan hadi başlayalım. Açıklamalara bırakmış olduğum linkten arkadaşlar tıklıyoruz ve hesabımızı oluşturuyoruz. Hesabımızı oluşturmak için bugün kazanmaya başla bölümüne tıklıyoruz. Ve mail adresimizden hesabımızı oluşturduğumuz zaman mail adresimizden hesabımızı doğruluyoruz ve web sitesinin arayüzüne giriyoruz. Buradan mini bitcoin kazanıyorsunuz. Mini bitcoin'in ne olduğunu bilmeyeniniz varsa bunu araştırabilirsiniz. Surf reklamlarına tıklıyoruz ve direktmen para kazanacağımız bölüme atıyor bizi. Buradan reklamları görüntüleyerek Bitcoin kazanabilir, mini bitcoin kazanabilirsiniz. Ne kadar çok reklam tıklarsanız günlük, yani kat kat fazla, yani çoğalacaktır arkadaşlar reklamlar, bilginiz olsun. Gösterme amacıyla bir tane reklama tıklıyoruz ve reklamdan kazancımıza bakıyoruz. Toplam bize 38-39 saniye verdi. Burayı tamamlanınca mini bitcoin cüzdanımıza gelecektir. Günlük olarak bu web sitesini kullanırsanız ve referans çekerseniz aylık olarak çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evet, tamamlandı ve captcha, yani burada insan olduğumuzu doğruluyoruz. Köprü bölümlerine tıklıyoruz. Burada göstermiş zaten resmini. Köprü bölümlerini tıklayın ve doğrulayın diyor. Doğruluyoruz. Evet. Bu şekilde kazançları elde edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere mini bitcoin'imiz 0. Yani bu kadar kazanç diyebilirim arkadaşlar. Mini bitcoin olarak kazandık. Mini bitcoin de Litecoin'e göre daha iyidir arkadaşlar. Ne kadar yani kripto para birimi varsa mini bitcoin'den sonra, yani Bitcoin'den sonra arkadaşlar mini bitcoin'dir. Çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz.
Günlük olarak kullanın arkadaşlar. Reklamımızı geçtik. Evet, kapatıyoruz. Bu şekilde buraları dolduruyoruz ve günlük ne kadar çok reklam görürseniz günden güne çoğalacaktır reklamlarınız. Bilginiz olsun. Reklam bölümüne bakalım. Eğer dilerseniz reklam vermek isterseniz de web siteniz olur, YouTube'unuz olsun, Facebook şu bu, herhangi bir sosyal medya platformu olsun. Buradan da reklam verebilirsiniz. Burada herhangi bir yerin web sitesini yapıştırıyoruz. Mesela Facebook diyelim, YouTube olur. Linkini yapıştırıyoruz ve buradan da reklam bölümünü ayarlıyoruz. Kazandığınız bakiyeyi de buradan reklamlarda kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Mini Bitcoin olarak da reklam yayınlayabilirsiniz. Panelinize girdiğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kazancınızı ikiye katlayın diyor. Burada referans bölümünüz var. Kazançlarınızı katlayabilirsiniz. Çok güzel de kazançlar elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve kullanmaktan arkadaşlar çekinmeyin. Kullanın. Günlük olarak kullanın. Reklamlar çoğalacaktır ve kazanacaksınız. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beni takip edin arkadaşlar. Yeni videom en kısa sürede gelecektir. Hoşça kalın.